Efendim bu ses, bu saz alelade bir oda köşesinde bir mikrofon önünde konuşulan mevzu değil. Bakın mesela. Bu içli kocaman bir dünyanın sazıdır. Tarih 1910 yılları falan bir bahar mevsimidir. Bu bahar mevsimi Tokat, Amasya, Çorum ülkelerinin arasında geçer. Yani İskilip çörelerinde. Bizim Evladı Ali dediğimiz Çelebi Hazretleri'nde bir dedeyle bir de hem talibi hem zakiri hem kamberliğini yapan bir zavallı aşık. Zannedersem aziz mübarek günlerden birisinde çıkarlar cuma günü. Köydeki bütün hakkullahlarını, altınlarını, küpelerini işte bir bereket ne vermişlerse onu alırlar. Kızılırmak boyuna kadar gelirler. Kızılırmak'a geldiklerinde bakarlar ki Kızılırmak coşmuş, suları köpürlemiş, dere, köprü, yol, budak demeden aşıp gider. Bizim dede aşığa çok güvendiğinden, aşık da her zaman onun yanında bir hampa olduğundan der ki aşık, Kızılırmak köpürmüş, hadi erenlerin himmetiyle şuradan güzelce bir geç, şu heybeyi meybeyi de sırtına al, ben de himmet edeyim, ardın sıra hazırlanayım, sen geç, ben de ardı sıra geliyorum. Ama işte öyle değil. Aşık bakar bu himmete mimmete gelecek mesele <laughs> hiç benzemiyor. Der ki ey evladı Ali, sen koskoca Hacı Bektaş-ı Veli'nin torunusun. Gel himmet et, sen varken ben yokum. Erenlerin sağı solu olmaz. Senin ecdadın deryada yüzdü, Sidret-i Münteha'ya çıktı, Kaba Gavseyni geçti, Tur Dağı'nda göründü, evliyada, enbiyada bir nur olarak geldi. Sen Ali'nin oğlusun. Himmet et, sen varken ben yok, sen geç. Dede efendime söyleyeyim orada hemen hay hay der, ayakları kemler, 1.65-1.70 boylarında, 50-53 kilo ağırlığında, bacakları kıllı, zayıf. Fakat güçlü bir dede. İbrahim dede derlermiş ona. Aşık da aşık Borani. Altınları, kömbeleri, köyden alınmış mendilleri aşağı bırakır, himmet ettirir aşık. Ben şahın izniyle geçeceğim bu köprüyü. Hay hay, köprü dediğim Kızılırmak'ın köpürmüş suları. Köprü yok, köprü olsa zaten birbirlerine himmet istemeden geçerler. Ama bizim aşık biliyor her şeyi. Biliyor ki zayıf himmetle bu köprü dediğimiz köpüklü sudan geçilmez. Dedenin gümbürtüye geleceği besbelli. Dede pür yer, niyazlaşırlar. Daha ilk adımında yallah! Kızılırmak'ın dalgaları içerisinde çöllere, göllere çarpıla çarpıla kafa göz ezilirken bizim aşık cuşa gelir ve şöyle başlar.
Nere giden de nere güllüzü dedem, nere giden nerede güllüzü dedem, başında bir bölük alamet oy.
Sen eli soyarken sel seni soydu, dokunma büklere de selametine uy. Sen eli soyarken de sel seni soydu, dokunma çalıya selametine uy. Dede o arada yüksek dalgaların içerisinde bir cambul, bir cumbul, gah ayağı, gah bacağı, elbette ki Hazreti Musa gibi Nil Nehri'nden geçemiyor. Mübarek Kızılırmak'ın şakası yok. Dedeyi abul cubul Osmanlı Köprüsü'ne doğru yuvarlar. Aşık gene devam eder. Der ki,
Kırmızı altınlar da hep bana kaldı, hep bana kaldı. Söyle güzel kömbeleri ne oldu oy oy.
sakalların suya düştü boğuldu, ulaş köprülere de selametine uy.
Yağlıklar mendiller hep bana kaldı, selam et dostlara da alametine.
Gözlerine çöpler battın ezildi, yavrum ezildi. Hükeke çekerken bacaklarım dizildi oy.
Kabirin Kızılırmak'a kazıldı, böyle bir acayip nedametine. Mezarcığın ırmaklara katıldı, aksın selleriyle nedametine. Artık bizim o güzel pirin ayakları mosmor, gözleri patlamış, güzel nazik vücuduna çalılar batmış, ne altınlar, ne kömbeler, ne köfteler, ne hakullahlarla kavuşmamıştı. Akıp gidiyordu Osmancık çayına doğru.
Osmancık köprüsüne de dokunmadan geç, dokunmadan geç vay. Parçalanacak kayaları aman iyi seç oy.
Hani nerede kaldı Kabe'yle Miraç, kömbelere döndü de adaletine. Hani nerede kaldı Cemile Miraç, kurudu kömbeler adaletine.
Döşek ağlıyor da oy dedem değil, oy dedem değil, oy körpişe ağlıyor vay dedem değil oy.
Greşe dağılıyor da oy dedem değil, semeri yere vurmuş İsa tarafına. Greşe kalıyor da oy dedem değil, böyle bir acayip adaletine.
Seller hızlılıkla Osmancık Köprüsü'nü geçtikten sonra Kızılırmak Ankara'ya doğru yavaş yavaş yol alır. Ankara'ya gitmeden evvel zaten Ankara topraklarından döner Kızılırmak. Yeşilırmak'ın paralelinden kuzeye gitmesi için Kayseri'yi geçer, büyük bir kıvrım yapar, Çarşamba Körfezi'ne dökülmesi gerekir. Karadeniz'e selam göndermesi lazımmış. Bizim Aşık Şerif şunu da söyler.
Güzel olur da Karadeniz balığı, yavru balığı, yavru balığı. Çıkaramam ayağımdan çalıyor.
Haydi arada bu Bektaş Veli, başında bir sürü enayetine oy. Haydi arada bul Bektaş Veli, başında bir sürü adavetine.
Aşne değil, gayrı soyan olmaz o bizim köyün oy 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 oy.
Canın için helal eyle kömbeyi, yiyeyim sultanın iştahına oy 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 oy. Bize helal eyle de işli kömbeyi, canın için yiyem de sultan etine oy. Der ve bu hikaye burada biter. Dedemizin muradına yeter.